Selamlar. Bu videomuzda Suudi Arabistan deniz olsaydı neler olurdu onu izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arabistan deniz olsaydı bu denizin adı Arap Denizi olurdu. Arabistan toprak büyüklüğü iki milyon yüz elli bin kilometre karedir. Deniz olmasından sonra dünyanın kara yüz ölçümü yüz kırk sekiz milyon dokuz yüz kırk bin kilometre kareden yüz kırk altı milyon yedi yüz doksan bin kilometre kareye düşerdi. Su olarak yüz ölçümü ise üç yüz altmış üç milyon iki yüz seksen iki bin kilometre kareye kadar yükselirdi. Arabistan'ın güncel nüfusu otuz altı milyon kişidir. Toprakların deniz olmasının ardından bu otuz altı milyon kişi mülteci olarak göç etmek zorunda kalırdı. Şeriat yönetiminden dolayı halkın birçoğu İran'a gitmek isteseler de İran'daki savaştan dolayı otuz altı milyon kişi Azerbaycan, Türkiye, Pakistan ve Avrupa'ya göç ederdi. En az göç ise fakirlikten dolayı Pakistan'a olurdu. Aynı zamanda Arabistan'la halk sıcak iklime hakim olduğu için yeni iklime alışmaları uzun sürerdi. Arap Denizi Kızıldeniz ile Basra Körfezi arasında yer alırdı. Aynı zamanda yeni körfezler oluşurdu. Bu körfezler Suriye Körfezi, Irak Körfezi, Umman Körfezi, Yemen Körfezi, B A E Körfezi ve Katar Körfezi olurdu. Hürmüz Boğazı eski önemini taşımaya devam ederdi fakat Umman Denizi'nden geçen gemi sayısı azalırdı. Mesela bu gemi Mısır'ın ticaret gemisi ve İran'a mal taşıyor. İran'a gidebilmesi için Kızıldeniz'i geçip Umman Denizi'nden geçmesi gerekiyor. Fakat yeni Arap Denizi'nden dolayı artık Kızıldeniz dolaşmak yerine direkt Arap Denizi'nden geçiş yapardı. Katar artık bir ada ülkesi olurdu. Bu sayede mallarını daha seri bir şekilde ithal ve ihraç edebilirdi. Aynı zamanda Afrika ile Asya arası ticaret daha hızlı bir hale gelirdi. Arabistan deniz olduktan sonra denizden gelen sıcak dalgalar ve nem komşu ülkelerin iklimini komple değiştirirdi. Dünya petrol rezervinin yüzde on sekizi Suudi Arabistan topraklarındadır. Topraklar denize döndükten sonra bu petrollerin artık denizden çıkarılması gerekir. Ardından petrol sondaj platformları ile bu petrolleri çıkarmaya başlarlardı. Moderatör olarak Müslümanların en önemli simgesi olan ve İslam'ın şartlarından biri olan Kabe'ye bir şey olmasını istemiyorum. Eminim siz de istemiyorsunuz. O yüzden Kabe'yi Müslüman nüfusu çok olduğu için ya Pakistan ya da Türkiye'ye taşımalıyız. Fakat bunun kararını siz verin. Pakistan mı yoksa Türkiye mi? Arabistan deniz olduktan sonra Amerika en büyük ticaret odaklarından birini kaybederdi. Amerika'dan başka Arabistan'la ticaret yapan diğer ülkelerse hüsrana uğrardı.
Türkiye'deki binek otomobilleri, plastik ve elektronik ürünler, ilaç ve kümes hayvanları fiyatlarında artış olurdu. Arap Birliği ise kurucu ve güçlü üyesini kaybederdi. Arabistan dünyada askeriye en çok yatırım yapan yedinci ülkedir. Deniz olmasından sonra bütün ülkeler bir sıra öne alınırdı. Buğday, pirinç, arpa ve mısır gibi ürünler artık Arabistan topraklarında yetişemezdi. Bu ise Arabistan ticaret ortaklarında fiyat artışına sebep olurdu. Arabistan düşmanı olan devletler derin bir nefes alırdı ve daha rahat hareket ederdi. Amerika ise Arabistan'ın yokluğundan faydalanırdı. Terör örgütleriyle beraber Arap ülkelerine baskıyı arttırırdı. İsrail ise Suriye'deki hayali olan Golan Tepelerine baskıyı arttırır, tek sorun Rusya ve Türkiye olurdu. Kutsal şehirler olan Mekke ve Medine artık sular altında kalan bir şehir haline gelirdi. Arabistan'daki binlerce yıllık tarihi yerler artık olmazdı. Müslümanlar ise bu duruma çok üzülürdü. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. İçeriğimi beğendiyseniz abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.